Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün burada ilimizde daha önce yapılmayan bir tetkiki, işlemi yaptığımız için toplanmış bulunmaktayız. Bunun gururunu yaşamaktayız. Daha önce ilimizde yapılmayan ERCP işlemi, fiziki altyapının tamamlanması, teknik cihazlarımız tamamlanması sonrasında iki tane yeni gelen gastroenteroloji uzmanlarımızın deneyimleriyle beraber ERCP işlemlerini yapar hale geldik. Biz İl Sağlık Müdürlüğü ve Karabük Eğitim Araştırma Hastanesi İdaresi ve diğer hastaneler olmak üzere Karabük iline hak ettiği kolay ulaşabilir, verimli, etkin sağlık hizmetini sunmak, konforlu sağlık hizmeti sunmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu işlem de buradaki Karabük'teki kalitenin arttırdığının bir göstergesi. Hem ilimize hem bölgemize sağlık hizmeti vermekteyiz. Yoğun bir hasta trafiğimiz var. Bu süreçte çalışan bütün idarecilerime ve doktorlarımıza, sağlık çalışanlarımıza huzurunda teşekkür ediyorum. Bununla beraber böyle bir hizmeti sunmamızı sağlayan Sayın Sağlık Bakanlığımıza, Sayın Valimiz Mustafa Yavuz'a, Karabük Milletvekillerimiz Sayın Cem Şahin ve Sayın Ali Keskinkılıç Vekilimize ve İl Başkanı Ferhat Salt'a huzurunda da teşekkür ediyorum. Her zaman bize desteklerini verdiler. İleride daha iyi hizmetlerde burada inşallah buluşacağız. Ben sözü Sayın Başhekim'e devrediyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz. Göreve geldiğimizden beri Karabük'te etkin, verimli sağlık hizmetini sunabilmek, sağlık hizmetine ulaşılabilirliği kolaylaştırmak, vatandaşların daha hızlı, kısa sürede sağlık hizmeti sunabilmek için ve hizmet alabilmeleri için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu kapsamda tabii fiziki düzenlemelerin yanında personel planlamalarını da yapıyoruz. Burada nitelikli ve kaliteli sağlık hizmeti sunumu bizim için çok önem arz ediyor. Bu kapsamda en önemli birimlerimizden bir tanesi endoskopi ünitemiz. Endoskopi ünitemizde göreve geldiğimizde iki tane ayrı işlem odası yapılan 4 yataklı gözlemi olan bir birimdi. Biz göreve geldikten sonra tabii işlem sayısını bir kere artırmamız gerekiyor. Çünkü arz talep meselesinde son zamanlarda erken tanı amaçlı Tetkiklerin yapılması önem arz etmekte. Tabii bunun için de işlem hızını artırmak için fiziki alanın hızlanması, hazırlanması gerekiyor. İki işlem odasındaki imkanları, tıbbi donanımı, cihazları artırdık. Ama o da yetmiyor. 4 yataklı gözlem, çünkü işlem hasta başına 15-20 dakikadan başlıyor. Yapılan işleme göre süre sürebiliyor. İki işlem odasında seri hasta alımına başlayınca tabii hastanın gözlem, işlem sonrası belli bir süre gözlemde kalması gerekiyor. Bundan dolayı fiziki düzenlemeyle alanda gözlem yatak kapasitesini 4'ten 11'e çıkardık. Bunun dışında tabii sadece endoskopi dediğimiz mide duodenum kısmının dışında kolonoskopi de yapılmakta. Tabii bunların yanında nitelikli girişimsel işlem yapılabilecek altyapının da hazırlanması için çalışmalar yaptık. Bu kapsamda tıbbi cihazlar, sarf malzemeleri, bunların teminini, tedarikini sağladıktan sonra tabii buradan sonra işin ehli uzmanların bu sürece sahip çıkması önemli. Normalde bir tane gastroenteroloji doktoruyla hizmet vermekteydik. Bakanlığa randevu sürelerimiz uzadı. Bundan dolayı ikinciye de ihtiyaç var taleplerimizi ilettik. Sağlık Bakanlığı kadrosunda olan doktor arkadaşımız Eylül ayında tayinle İstanbul'a gittiği için yeni atama yapılan Kenan Bey 5 Eylül itibariyle göreve başladı. Üniversite kadrosundan Kenan Bey. Sağlık Bakanlığı da Devlet Hizmet Yükümlülüğü Kurası'ndan da bir atama yaptı Abdurrahim hocamız. O da 1 Ekim itibariyle, yani geçen hafta Salı günü itibariyle göreve başladı. Tabii başladıktan sonraki süreçte bir fiziki altyapıyla beraber birikmiş olan hastaların, öncelikli olarak acil hastaların alınması, aciliyet sırasına göre de işlemleri hızlandırmaya başladık. Tabii gelen uzman arkadaşlarımızın deneyimleri, tecrübeleri nedeniyle fizik olarak altyapısını hazırladığımız ERCP dediğimiz işlem için mevcut duruma göre arkadaşlar da ERCP işlemi yapmaya karar verdik. Daha önceden ERCP işlemleri için hastalarımızı il dışına gönderiyorduk. Ankara'ya, Düzce'ye, işte Zonguldak'a, farklı bölgelere sevk ediyorduk işlem yapılması için. Şükür Cuma günü, geçtiğimiz hafta Cuma günü itibariyle ilk iki tane vakayı aldık ve başarılı bir şekilde süreç tamamlandı. Artık mevcut hastalarımızın da ERCP planlamalarını yapmaktayız ve bunlar da artık alınmaya başlandı. Bununla ilgili ERCP ile ilgili bilgi vermek için Doktor öğretim üyesi hocamız Kenan Bey'e ERCP hakkında bilgi vermek için söz veriyorum. Buyur hocam.
Çok teşekkür ederim Sayın İl Sağlık Müdürüm, Başhekimim. ERCP arkadaşlar ileri endoskopik bir işlem. Bütün gastroenterologların yapmadığı, biraz tecrübe gerektiren bir işlem. Aynı endoskopi gibi yandan görüşlü bir cihazla hastanın 12 parmak bağırsağından safra kanallarını ve pankreas kanalını değerlendirmek için aynı zamanda tedavi amaçlı kullanılan bir yöntemdir. Bugüne kadar Karabük'te bu hizmet bir şekilde yapılamamış teknik sebeplerden ya da tecrübeden ötürü. Bunu ilk defa yapmış olmak bizi gururlandırdı tabii. Ama en büyük şey burada yönetim tarafından desteklenip malzeme açığının ve altyapının hazır hale getirilmesiydi. Hazır hale geldikten sonra biz de elde etmiş olduğumuz daha önceki tecrübelerimizi kullanarak çok şükür ilk iki vakamızı geçtiğimiz cuma günü aldık ve başarılı bir şekilde işlemlerimiz tamamlandı. Mutluyuz bu işlem burada yapıldığı ve başarıya ulaştığı için. İnşallah bundan sonraki ERCP hastalarımızda herhangi bir yere sevkini yapmadan hastanemiz koşullarında yatırıp tetkik ve tedavisini tamamlayacağız. Ben tekrar buradan İl Sağlık Müdürümüze ve Başhekimimize teşekkür ediyorum. Bize desteklerinden ötürü. ERCP ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sizin sorularınız varsa eğer ERCP ile ilgili ben cevaplayabilirim.
Şimdi bu arada tabii nitelikli, özellikli işlemler evet yapmaya başladık. Türkiye'de yapılan nadir merkezlerden birisi olduk. Tabii bir yandan da bizim en çok vatandaşlar nezdinde de konu olan işte randevular. Evet, randevularımız, endoskopi randevularımız açısından biraz uzundu. Ama hocalarımızla beraber geçen hafta da Abdurrahim Hocam da başlayınca bir kere acil vakaları hemen almaya başladık. Aciliyet sırasına göre vaka planlamaları yapıyoruz. Aynı zamanda ileri tarihli randevularımızı da tek tek arayaraktan geri çekmeye başladık. Yakın zamanda bu randevularda makul seviyenin de altına inecek şekilde bir planlama içindeyiz. Evet, nitelikli, özellikle iş yapmak yetmiyor. Normalde rutinde yaptığımız işlemleri de geriye çekip randevu hale getirmek. Tabi bu bir süreç, yeni başlandı. Biz Kenan Bey bir ay oldu başlayalı. Abdurrahim Bey de bir hafta oldu başlayalı. İkinci taze kandan sonra tabi bu sürecimiz hızlanacak. Önümüzdeki süreç içinde artık bunun daha yansımalarını görmeye başlayacağız. Amacımız Nitelikli sağlık hizmetini, kaliteli sağlık hizmeti sunmak ve bunu sağlık hizmetine ulaşılabilirliği de kolaylaştırmak. Şu anki bizim İl Sağlık Müdürlüğümüzle beraber hastane idaresi olarak temel hedefimiz randevuları en kısa zamanda geri çekmek. Bununla ilgili çalışma başlattık. Hastalar aciliyet sırasına göre tek tek aranmaya başladı. Kademeli olarak da inşallah yakın zamanda endoskopi, kolonoskopi ile ilgili süreçlerde iyi bir noktaya geleceğimizi düşünüyoruz.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Bu hizmetler tabii ki bir ekip işi. Sağlık yöneticileriyle, doktorlarımızla, hemşirelerimiz, bütün sağlık çalışanlarımızla beraber bir ekip hizmeti. Biz ekip olarak uyumlu şekilde çalışıyoruz. Bu çalışmalarımız da devam edecek. Ben yine burada doktorlarımıza, gastroenteroloji uzmanlarımıza, Kenan Bey ve Abdurrahman Bey'e çok teşekkür ediyorum. Böyle bir işe sahip çıktıkları için Allah razı olsun onlardan. Hocam sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sizin de söylediğiniz gibi müdürüm, ben öncelikle size ve başhekimime teşekkür ediyorum. Henüz başladığımız ilk hafta içerisinde böyle bir işlem yapmış olmanın verdiği mutluluk var. Bu tabii ki dediğiniz gibi bir ekip işi. Yönetimin bizim arkamızda olması, desteğini göstermesi, yine aynı şekilde hemşire ekibimizin, anestezi ekibimizin bu konuda bize duyarlı bir işimizi kolaylaştırıcı ve bir şekilde olması. Yine Kenan hocamın da burada beraber çalışıyor olmamız bizim için büyük şans. İnşallah bundan sonra ileri endoskopik vakaları, başta ERCP olmak üzere, belki daha sonra başka işlemler Karabük'ten sevk etmeden burada tedavisini, takibini yapıyor olacağız. Hızlı bir şekilde geldik, hızlı bir şekilde işlemlere başladık. İnşallah aynı şekilde de gayret etmeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık arkadaşlar.
Bu süreçte dedik ki ekip işi, biz idare olarak İl Sağlık Müdürlüğü ve biz idare olarak sonuna kadar desteklemekle beraber tabii hocalarımız, tabii işlemi yapacak deneyimli olanlar onlar olmakla beraber işin içinde bunlar anestezi altında yapıldığı için anestezi ekibine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii bunun yanında hemşirelik hizmetleri, deneyimli, tecrübeli, hekime yardımcı pozisyonda olan hemşirelik hizmetlerine teşekkür ediyoruz. Burada sekreterinden, temizlik personelinden, doktorundan, hemşiresinden, anestezi uzmanından, hekimlerinden her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Biz idare olarak sonuna kadar arkalarındayız, destekliyoruz. Karabük'ün sağlığına, Karabük'teki sağlık hizmetinin geliştirilmesi için elimizden geleni destek vermeye devam edeceğiz. Tabii burada sonunda da Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere valimize, vekillerimize, il başkanıma ve ben şahsi olarak da İl Sağlık Müdürüme verdikleri destekleri için teşekkür ediyorum. Amacımız Karabük'e hizmet etmek, Karabük'ün sağlığına hizmet etmek. Bu süreçte hep birlikte, el birliği içinde daha iyi, kaliteli, etkin, verimli sağlık hizmeti sunmak için çalışmaya devam edeceğiz.
Soru sorabilir miyiz hocam?
Buyurun.
Öncelikle hayırlı olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Bu endoskopi ve kolonoskopi randevularıyla alakalı en kısa zamanda, yakın bir zamanda dediniz. Bir makul süre var mı mesela, atıyorum 3 ay, 5 ay, yıl sonu gibi ne zaman normalleşir bizim bu randevular?
Hedefimiz normalde şu an mevcut acillerin yanında, aciller hemen alınıyor zaten. Aciliyet sırasına göre tabii bunu bizim gastroenteroloji hocalarımız karar veriyorlar. Hangi hastanın aciliyet sırası olduğunu. Buna göre bir yandan istekler devam ediyor. Şu an bir hafta 10 gündür bizim artık ileri tarihli randevumuz durdu. Olanları geri çekmeye başladık. Mevcudun karşılıyoruz. Ve ileri tarihli verdiğimiz evet işte 2025 tarihli randevular da var. Şu an bir yandan da ekip tek tek aramaya başladılar. Mevcuttaki önümüzdeki hastalar aranaraktan geri çekiliyor ve bu süreç komple bütün mevcuttaki randevular hastalar kademeli olarak geri çekilerekten bu süreç tamamlanacak. Hedefimiz yılbaşına kadar bu süreci mevcudu eritip artık kabul edilebilir bir randevu. Bu çünkü şöyle şunu söyleyeyim. Endoskopi dediğimiz olay, mide endoskopisi dediğimiz olay kişinin aç kalması yeterli, sıkıntı değil. Ama işin içinde endoskopi, kolonoskopi ile beraber dediğiniz zaman kolonoskopi bir hazırlık süreci gerekiyor. En az bir hafta 10 günlük bir hazırlık süreci gerekiyor. Ve hemen desen de olmuyor. İyi bir bağırsak temizliği gerekiyor. Tabii bunun için de hasta önce geliyor. Hastanın kayıtları, anestezi süreçleri tamamlandıktan sonra evet yapılabilir kararı çıktıktan sonra bu kişilere bağırsak temizlik süreci anlatılıyor. Bağırsak temizlik süreci bir hazırlık aşaması yapıldıktan sonra eğer hasta işlem günü geldiğinde acil bir tıbbi durum olmadığı sürece hastanın işlemi yapılıyor. Onun için bu bekleyen randevudaki hastaların çoğunluğu da hepsinde kolonoskopi var. Kolonoskopi işin müdahaleli hazırlık safhası olduğu için zaten bizim zaten şu an endoskopi, sadece mide endoskopisi bekleyen hastamız pek yok. Asıl bekleyenler hepsi endokolon dediğimiz hem endoskopi, mide endoskopisi hem de kolonoskopi içeren komplike hastalar. Ve bunlardan dolayı da bu da bir süreç. Yani bunu poliklinik hastası gibi hemen bakayım, kenara koyayım değil. Çünkü yaptığın işlem sonrası bir süreç. Bazen yatırmak gerekiyor. İşlem sonrası bazen acil ameliyat gerektiren tanı konulmuş olabiliyor. Böyle bir süreç.
Hekim şeklinde tek hekim gastroenteroloji açısından çalışmak yorucu bir iş. Ama Biz gücümüze güç kattık şu an. Daha önceden de tanıdığım çok değerli arkadaşım.
Daha önce tanışan bir ekip, evet, beraber çalışmışlar.
Uyum önemli.
Benim kıdemlim de kendisi aynı
Güce bir güç
İletişim.
yerden.
katılınca, desteği de alınca arkadan, hani destek dediğimiz bu bir rüzgar, hepimiz aynı geminin yolcusuyuz. Rüzgarı da alınca inşallah yol alacağız. Bunun biraz zamana ihtiyacımız var. Zaten bunu hem sizler hem Karabük halkı zamanla görecektir randevuların kısaldığını. Biz başladık ileri dönem randevularını geri çağırmaya. İkinci ekibimiz de şimdi ısındı, ısınma turları tamamlanıyor. İnşallah önümüzdeki aydan itibaren amaç hizmet dışında kaliteli bir hizmet vermek. Yani eğer hizmette kalite olmazsa yaptığımız için çok da bir önemi, mehiyeti yok. Şimdi inşallah kaliteli bir şekilde randevuları çok daha öne çekip en güvenilir şekilde hastalarımızı sağlığına kavuşturacağız.
Alanları şey yapalım.
Var arkadaşlar, ikisi de aynı potansiyele sahip. Bir arkadaşımız burada çalışıyor, bir arkadaşımız yan odada. Gördüğünüz kule üzerine endoskop ve kolonoskop, gastroskop ve kolonoskop cihazları takılarak endoskopi ve kolonoskopi işlemlerimizi burada gerçekleştiriyoruz. Tanı amaçlı yapılan bir işlem, ancak hasta kanamayla geldiğinde aynı zamanda bize tedavi imkanı da sunuyor. Yani hasta, kanamalı bir hasta geldi. Burada endoskop cihazıyla hastanın kanamasını müdahale ederek durdurabiliyoruz.
Fotoğraf alsak mı hocam şöyle dön.
Bir sonraki hastaya hazırlanıyor. Onun için yeteri kadar elimizde şey olduğu için, cihaz olduğu için de otomatikman hasta yıkanması için hasta beklemiyor. Yani önemli olan hastanın sürecini hızlandırmak. Burada cihazlarımız, o kullanılan malzemeler belli antiseptikler. Bunu Kenan Hocam daha iyi bilgi verir.
Cihazlar işleme alındıktan sonra, hastanın işlemi bittikten sonra önce iç temizliği havayla ve dış temizliği yapıldıktan sonra özel yıkama solüsyonlarıyla cihaza yerleştiriliyor. Yaklaşık temizlik süresi 20 ila 25 dakika. Çok şükür elimizde yeterince cihaz var. Bu yüzden hasta sirkülasyonu konusunda sıkıntı yaşamıyoruz. Bir cihaz yıkanırken biz diğer cihazda işlemimizi yapıyoruz. Tabi burada ekibimiz çok önemli. Hani arkadaki ekip sirkülasyonun sağlanması açısından canla başla burada çalışıyor. Cihazları bize zamanında ulaştırıyor. Biz de hastalarımıza işlemlerini gerçekleştiriyoruz.
Yani şu an 5'te 4, 3 tane ünitelik yerimiz var. 3 tane şey. Diğer tarafta da burası normalde geçen sene sadece burası vardı gözlem amaçlı. Biz burası yetmeyeceği için, hasta sayısı yok, sirkülasyonu hızlandırmak için karşı tarafta alan, boş alanlar ve oradaki odaları kullanarak yatak kapasitesini, gözlem yatak kapasitesini arttırdık.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi.
karabüknethaber.com.